Arkadaşlar merhaba. Bundan önceki sorularda denklem çözmeyi öğrendik. Bugün denklem kurmayı, problem çözmekle ilgili ilk adım olan denklemleri kurabilmeyi öğreneceğiz. Bununla ilgili küçük bir not ekledim. Denklem kurmayı öğrendiğimizde birçok problem bizim için kolaylaşacaktır demişim. Gerçekten öyle. Denklem kurmayı öğrenebilen bir insan birçok problemi denklem kurma metoduyla çok kolay bir şekilde çözebilir. Soruyu okuyalım. Bir manavda toplam 40 kilogram elma ve armut bulunmaktadır. Elmaların kilogram fiyatı 5 TL, armutların kilogram fiyatı 7 TL'dir. Manav elma ve armutların hepsini satmış ve satışından toplamda 240 TL para kazanmıştır. Manavda toplam kaç kilogram elma ve armut bulunmaktadır diye soruyor. Manavda 40 kilogram elma var. Manavda 40 kilogram elma ve armut var. Bize istediği kaç kilogram elma sattı, kaç kilogram armut sattı. Bilmediğimiz cins ne kadar kilogram elma ve armut sattı. İşte bu yüzden bilmediğimiz elma kilogramına, kilogram elmaya ve armuta bilinmeyen x ve y soyut kavramlarını veriyoruz. Şimdi 1 kilogram elma 5 TL ise 2 kilogram elma 10 TL'dir mantıken. O zaman x kilogram elma kaç paradır? Tabii ki de 5x TL'dir. Bakın dikkat edin, TL diyorum. 1 kilogram armut 7 TL ise 10 kilogram armut 70 TL olur. Tabii ki de katlar şeklinde gider. Y kilogram armut ne yapacak? 7Y TL olacaktır. Devam ediyorum. Şimdi iki tane cinsimiz var soruda. Kilogram ve para. X kilogram elma, Y kilogram elma. Armut. Bunları topladığımızda toplam elimizde olan 40 kilogram ürün var. 5x TL, 5x TL elmaların toplam satışından elde ettiği, 7y TL armutların toplam satışından 240 TL elde etmiş. Yani bu şekilde cinslerini ayırırsak hangisinin kilogram, hangisinin para olduğunu bulmuş oluruz. Devam ediyorum. Daha sonra artık bu soyutlamayı yaptıktan sonra geriye kalan sadece denklemi, şu kurduğumuz bu denklemi çözmek. Denklemi kurmak için tekrar buraya dönelim. X kilogram elması var ama bu x kilogram elmalardan satışından elde ettiği 5x TL para elde etmiş. Y kilogram armut var. Y kilogram armutlardan 7y TL para elde etmiş. Toplamda 240 TL elde etmiş oluyor şu ikisinin toplamını. Peki neden 7 Y TL oluyor? Çünkü 1 kilogram armut 7 TL. Devam ediyorum. Artık bundan sonrası denklemde bu denklemi çözmek x artı y 40, bu kilogramdı hatırlıyorsanız. 5x artı 7y bu da TL cinsinden de iki tane denklemi kurmuş oldum. Artık bu iki denklemi çözmem gerekir. Bunu çözmenin yolu da daha önceki sorularda göstermiştim. Katsayıları eşitlemek. Şu üstteki denklemi 5 ile çarparsam x'leri eşitlemiş olurum. Çarpılmış haline getirdim. 5x artı 5y 200 TL. Pardon 200. 5x artı 7y 240. Taraf tarafa çıkardığım zaman 5x'ten 5x çıktı, 0 kaldı. 5y'den 7y çıktı. Bunu yazalım. 5y'den 7y çıktı. Ne yapacak? Eksi 2y olacak. 200'den 240 çıktı. Üstten 6 çıkarıyorum. Ve eşitliğin sağ tarafını yapıyorum bu sefer. Eksi 40 oldu. Eksi 2y eksi 40 ise o zaman eksi 2y eksi 40 ise y de 20 olacak. Y neydi? Armuttu. Peki y neydi? Aynı zamanda armutun kilogramıydı. O zaman 20 kilogram armut varmış. Şimdi bilmediğimiz ne kaldı? Elma kaldı. Bu armut, bu elma. O zaman denklemde y'yi yerine yazarsak, getirip buraya yazarsak x artı 20 yani elma artı armut eşittir 40 kilogram. O zaman biz de buradan x'i 20 buluruz. Yani demek ki elma 20 kilogram, armut 20 kilogram oldu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.